Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, şurasında ne var? Üç tane sakız çiğneyeceğiz. Yani üç tane sakızla ne kadar durabileceğiz? Falım arkadaşlar. Çok gelir diyorlar. Üç tane. Bir taneyi atıyorum. Bir tane bile ağzımı kapladı. İkinci. Hmm. Sonuncu bu da. Hmm. Çok büyük. Arkadaşlar baksanıza sanki yemek yiyorum. Şuram taş bakın. Burada sakız. Bir dakika. Hı. Acı, dokununca acıyor. Acıyor. Hadi şundan çıkan yazıları okuyalım. bin dokuz yüz elli dört. Her kelimenin eder tesir, senin için içer zehir. Böyle seven zor bulunur, siz sensin ona pahzehir. bin dokuz yüz elli üç. Sevetmeye ada çayı, sevdiğinize naz yapmayı. Suyuna gidersen eğer güzel geçer balayı. Son olarak da bu. bin dokuz yüz elli iki. Alır dolgun bir maaş, pek bir soysal, pek bir da çağdaş. Hayır desem bile bekler, gezmez başkasıyla sarmaş dolaş. Arkadaşlar nasıl dayanacağız bilmiyorum. Bakın şimdi. Aa, çok büyük. Bakın şimdi. Şurama saklayacağım şimdi. Sakızı koydum. <laughs> Aha.
Yeni dişlerim. Yeni dişim. Yeni dişimde gördüğünüz sakız. Güzel güzel. üç dakika dayandık. Bana karşıda PlayStation açık. P E S iki bin on üç oynuyordum. Yarın belki P E S iki bin on üç gelebilir. Arkadaşlar hani serbest antrenman yapmıştım. Ondan sonra hemen El Clasico gelecek dedim ya. Sonra El, El Clasico'yu yükleme çektim, hemen yükledim. Ama zor yükledim. Güne, güne yetişti iki gün öncesinde. O serbest antrenmanı yaptığım güne yetişmedi. Bildiğiniz yani güne yetişti. Ondan dolayı üstüne bir de Roblox'a atma, attım. Şimdi bunu atıyorum. Ya konuşmak çok zor. Patlatayım mı? Var ya. <laughs> Aha patladı, sesi duydunuz. Patlattık. Delik vardı şurada. Sakızın deliği. <laughs> Aa, ses geldi hafif. Dayanamıyorum. Yani bir tane daha ses geldi. Dayanamıyorum. Üç sakızı. Bakın. Bir. İki. Bunları buraya koyuyorum. Bakın bıraktım. Bunu alıyorum üç. Çocuk ağzının, ağzımın yarısını kaplıyor ya.
on dakika dayanacağım. Hemen belki yedi sekizde bırak, bırakabilirim. Ama dayanırım gibi geliyor bana. Bu arada neden artık planlama gelmiyor onu da açıklayayım. Artık planlama çekemiyorum. Çünkü planlamayı yapıyorum. Dedim oyunu girmiyor. Ya bir arıyor ya mesaj geliyor, bildirim geliyor, bildirime gidiyor. Oyundan çıkıyor. Oyun hata veriyor. Beni oyundan atıyor. Server'dan atıyor. Gelmeyecek başıma her şey geliyor. Ama planlamaya uyamıyorum. Artık planlama yok. Full video. Konuşamıyorum. Benim ağzım beş sakızlık yer herhalde benim ağzımda. Bakın. Yarısını kapladı. altı sakızlık yer var galiba. Yarısını burada. Üçüsü de buraya. altı sakızlık yer var. Büyüklerin ağzı on bir sakızlıktır. Challenge yapıyoruz ya. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur da bir like atıp abone olun be. Hem bence bunu çünkü bilgileri de veriyorum. O tek böyle bomboş çiğnemeyeyim de bilgi de veriyorum, planlama falan. Oyunlarla ilgili. Ondan dolayı bence sonuna kadar izleyin. Bunu da yedinci dakikada söylüyorum. Ge- geçen geçmiştir ki burayı. Geçen geçmiştir. Umarım bir like atarsınız ya. Hiç like gelmiyor. Like gelmiyor. Abone olmuyor. elli bir aboneydik. elliye düştük. Hadi elli de. Güzel de abone olmayı geçin. Tamam. Abone olmayı geçin. İsteyen olsun. İsteyen de olmadan geçsin ama bir like atın. İzlenme olsun böyle. Like atın. sekiz dakika. Hani var mısınız yok musunuz challenge'a? on dakikaya kadar dayanacağım. Ben varım. sekiz dakika dayanan iki dakika mı dayanmayacak? Hmm. Şarj kaç haberim yok. Video kapanırsa yani direkt. Kusura bakmayın. Ya abi dayanamıyorum. Challenge'ı kaybedeceğim. Kaybedersem kanalımdaki benim ben üç hesaptan da kanalıma aboneyim ve o üç hesaptan da siz çıkmayın da abonelikten, ben çıkacağım kendi kanalımın aboneliğinden. üç hesaptan aboneyim, kendi kanalıma çıkacağım. Arkadaşlar dayanamam. Çünkü ağzımdan çıkardığı an biter. Ağzımdan çıkardığım an biter.
Hayır. kırk yedi abone kalacak kanal ya kaybedersem ama elli abone daha güzel. Kanal tanıtımı da gelemedi. Ben de kanal bulamadan siz elli abone yaptınız beni. Ha. Tamam. İnşallah bu sakın. Şaka. Hadi. Hadi yirmi saniye. Hadi. Zıplıyorum şu anda. Oturduğum yerde. Dayanayım, bunları atacağım havaya. Böyle kafamdan aşağı. Ve dayanırım artık, o kadar da değil. Evet. Challenge benim. Dayandık, kazandık. on dakika altımızda üç sakızla durduk. Uhu! Oh. Neyse o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.